Selam. Bugün ilk cumartesi Londra'da. Ee, hava açıkçası güzel, bayağı güzel. Hani bulutlu tabii ki de ve hani her zaman ne olur ne olmaz diye şemsiyenizi yanınızda bulundurmanız gerekiyor. Ee, içinize de tişört giymeniz gerekiyor sıcaklarsanız diye. Yani gerçekten katman katman giyinmek gerekiyor. Ceket fazla olacaktı. Yağmur yağarsa da şemsiyem var diye düşündüm.
Sen ne anlatıyorsun be abla göz?
Bugün çok sevdiğim bir arkadaşım ile buluşacağım. Selman'la. Onun da hatta YouTube kanalı var. O da teknik verilerle alakalı şeyler paylaşıyor. Ben şu an okuldan Londra'ya gidiyorum. Orada buluşacağız. Böyle biraz etrafı şey yapmaca. Bu arada yürürken birazcık böyle bu geçtiğimiz bir haftaki deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. En çok hoşuma giden ve gitmeyenler.
Anlat kız anlat.
Açıkçası small talk kültürü müthiş bir kültür. Çok tatlı. Yani ben mesela konuşmayı seven bir insan olarak biriyle karşılaşıyorsun atıyorum. Okulda su dolduruyorsun Sebil'den. Tanımıyorsun diyelim. Ee, Aa nasılsın? Bugün planın ne? Aa teşekkürler. Görüşürüz, bay bay. Böyle bir kültür var. Yani hani bu sadece bu small talk denilen hani ayaküstü yapılan küçük e, diyaloglara deniliyor. Ve bu birçok yerde yani hani e, sadece okul kültüründe değil, İngiltere'nin tamamında olan bir kültür. Başka Avrupa ülkelerinde de var ama şu an hani tam olarak hatırlamıyorum isimlerini. Onun dışında gerçekten herkes çok yardımsever. Yani hani bir şeye ihtiyacın olduğunda sorduğunda ters bir tepki almıyorsun. Ama ben bunu şu anda kampüste deneyimledim sadece. Bugün birazcık daha İngiltere'nin içinde e, deneyimlemiş olacağım. E, onun haricinde şeritlerin sağdan olması. Yani e, gerçekten benim kafamı bir tık karıştırıyor. Karşıdan karşıya geçerken çünkü biz sol sağ sol yapıyoruz. Onlar sağ sol sağ yapıyor ve hani ezilme tehlikem varmış gibi hissettiriyor bu durum bana. Ah, beni gerçekten bir haftadır en çok ve bence tek zorlayan şeyi size söylüyorum. Su abi. Yani böyle bir şey olamaz. Şimdi onlar minerali daha fazla, kloru sanırım bir de daha fazla olan bir su tüketiyor. Yani musluk suyu, filtrelenmiş musluk suyu aslında. Tap water diyorlar. Ve gerçekten tadı çok kötü. Hani buradaki İngiliz arkadaşlarımla konuştuğumda onlar anlamıyorlar bunu açıkçası.
Abi o hiç aşık olmamış ki nereden bilsin?
Ama gerçekten çok kötü ve hani biz yum, soft water denilen hani daha yumuşak, daha alıştığımız için ben mesela ne kadar su içersem içeyim asla ve asla su içmişim gibi hissetmiyorum son bir haftadır.
Su içmekten başka bir iş yapmıyorum.
Ve e, özellikle bu sudan dolayı da Gerçekten <laughs> çok fazla şişkinlik yapıyor. Yani ChatGPT'ye sordum bunun sebebi ne tarzında. Direkt bana dedi ki hani yemekler kültür farklılığı ve özellikle içtiğin sudan kaynaklı olabilir şeklinde. Ama ve bağırsakların buna alışma süresi bir üç haftaymış. Bir süre daha bu rahatsızlık devam edecek büyük ihtimalle. Yani <laughs> önemli değil ama gerçekten hani yaşadığım karın ağrısından falan çekinmiyorum. Sadece ben çok su tüketen bir insanım. Gerçekten susa, susamışlığım geçmiyor yani. Onu söylemeye çalışıyorum. Bakın yağmur başladı. Görebiliyor musunuz acaba? Nasıl gösterebilirim ki? Yağmur başladı. Hemen şemsiyemizi açıyoruz. Aa, hacı tam bir şey oldum artık ya. Vatandaşlık versinler bana hemen. Beni zorlayan bir diğer şey tuvalet oldu tabii ki. Yani hani <laughs> tuvalet kültürleri yok. Aa şey videosunu çekemedim çünkü çok hani spontane oldu ama e, sokak hayvanı olarak akşamları on, burada tilki var. Abi hani kedi yok, köpek yok, tilki var. İki tane sokak kedisi gördüm gerçi ama ve refleks olarak pis pisi yaptım ama pis pisi değil aslında onların bildiği değil. <laughs> Ne bilmiyorum şu an. Ama ülkelere göre de değişiyor. Ee, hayvanların da sesleniş biçimleri alıştıklarından dolayı.
Ne anlatıyor hoca ya?
Evet, Sinan Engin cevap vermedi.
Hoca ne anlatıyor? Hoca ne
Sincap. Sincap ve tilki çok ağırlıklı. Komik. Sevimli.
Ya dur bir dakika be değil. Bakın tekrar.
Otobüsle Richmond'a geldim. Ee, şimdi Richmond'dan da Londra'ya gitmek için Richmond Station'ı kullanacağım. Etrafı göstereceğim size. Burası Richmond bu arada. Evet. Oh, ezilmeyin lütfen. Herkes dikkat etsin kendine. Selman'la buluştuk.
Merhabalar.
Merhaba. <laughs> Selman.
Dahil mi? Bunlar da vlog mu?
Evet bunlar da. Selman'ın da kanalı var. Kanalın adı ne?
Evet arkadaşlar. Selman Ay.
Selman Ay, <laughs> Selman Moon.
Aynen.
Şimdi bir dakika. Evet, burası Londra'nın finans merkezi gibi bir şeymiş. Gördüğünüz üzere sıfır beş yapalım. <laughs>
Yeni iPhone mu aldın?
Hayır ya, şirketten almıştım bu arada. Dur ona söyleyeyim. Burada biraz fazla dikkat etmek gerekiyormuş <laughs> telefon çalınmasına.
Evet yani şu an canlı yayında çalınsa komik olabilir mi?
<laughs> O üzücü oluyor. <laughs> Vlog çok seri biter, YouTube'a video atamayız zaten.
Bir tane
Ve bir yer gördük, neresi bir bakalım dedik. Baya tatlı gözüküyor bu arada. Da nere bura?
bu saatte bira, evet, iki evet öyle biraz.
Öyle birası vakti mi? Şimdi Selman dedi ki biz şimdi finans merkezi gibi bir yerdeyiz ya, burada da herkes hafta içleri businessman triplerinde olduğu için böyle çok hızlı yürüyor, agresif, en çok ben çalışıyorum triplerinde.
Aynen.
Business. Benim her
Ama şu an güzel yani, burası turistik biraz.
Hı. Evet, şu an turistik gözüküyor değil mi?
Ben de ilk defa geliyorum ya. Çok enteresan.
Tatlıymış. Böyle hani U K Market Hall gibi bir şey mi?
Ya İngiltere'de çok var bu tarz. Açık, yarı açık böyle. Etrafta da işte yemek yerleri vesaire, işte alışveriş merkezi. Bizdeki alışveriş merkezi konseptinde yok da küçük versiyonu.
Evet. Ha.
Ya tabii ki de burada da A V M var da çok şehrin merkezinde yok yani.
Anladım. Evet, bayağı turistler falan var.
İşte finans arkadaşlar geliyor buradan işte alıyor gömleğini. Acil gömlek ihtiyaçlarını buradan gidiyorlar hemen toplantı öncesi.
Ha, Burberry'dan mı? <laughs> Abi acil bir meetingim var.
Buradan alıp aynen.
Ben bir iş insanıyım.
Hemen beyaz bir gömlek sar diyorsan buraya.
<laughs> Şimdi Sky Garden'a gideceğiz. Ee, rezervasyon gerekebiliyormuş ama çok kalabalık gözükmediği için bir tık ümitliyiz. Ee, eğer olmazsa Garden diye bir yer varmış, oraya da bakacağız. Hani tepeye gidip aslında e, yeşilliklerle birlikte Londra manzarası görmüş oluyorsun, değil mi? Yani basically bu.
Evet, evet, evet. Shard'ı göster mesela.
<laughs> Aa evet, bir dakika. Şöyle ikiye alalım hemen. Burada, bunun mimarisi böyle keskin bırakmışlar bilerek. Ee, öyle o kadar. Başka bir mevzusu var mı?
Başka bir mevzusu yok.
<laughs> Tamam.
Londra'nın en yüksek binası galiba.
Ha, tekrar bakalım.
Galiba diyeyim de yani yanlışsa el linç yemeyelim şimdi.
<laughs>
Yok abi başka bir bina orada daha uzun falan.
E, burası mı?
Evet.
Hemen çekelim.
Bakışlarından. He.
Tamam, içeride.
Şu yandan giriyorsun, insanlar giriyor ya bak.
Ha tamam, onu da gör.
Hafif boş gibi şu an. Bence şansımız var.
Evet ama bu insanlar bekliyorsa acaba rezervasyon saatlerini falan bekliyor olabilir mi?
Yok ya, Saturday Sunday. Tam tam saatindeyiz şu an.
Oo süper. Tamam, içeride görüşürüz.
Ticket holders, walking.
Şimdi şunu hemen bir gösterelim. Bugün no walks inmiş. Yani yürüyemiyoruz. Ee, ve sadece şey istiyor. Restoran istiyor, değil mi? O da altmış dört pound'da. O yüzden bye bye Sky Garden, not today yani.
Tamam.
Bakalım başka bir yere gidelim.
Şimdi bizim yedek aslında zaten video izleyenler için iyi bence yani.
Garden'a. Aha.
Ee, şeyi görürler. Herkesin bilmediği yedek olanı. Yedek küçük Sky Garden.
Aa, aynen. Tamam. Eğer eğer burada Sky Garden'da böyle no walks in today olduysa ve <laughs> siz de altmış dört pound vermek istemiyorsanız kişi başı iyi.
Bedava o da. Sadece üç dakika yürüyerek.
<laughs>
Ee,
Evet. Yeni diğer yedeğine gidebilirsiniz.
aynen.
Tamam, Garden'a geldik, böyle değişik bir yer. Ay kim bağırıyor diyecektim. <laughs> Sıra var. Niye sıraya gireceğiz?
Asansör var. Asansörü bekliyorlar.
Ha, Garden'ın girişini de şöyle gösterelim. yüz yirmi diyor. Et yüz yirmi. Öyle gireceğiz. Geldik Garden'a. Please keep off the water feature. Thank you. Thank you. Evet, şehri.
İlerisi Tower Bridge. Açılıp kapanıyor orada gibi.
Hani nerede? Aa evet. Dur.
Aa, bayağı yakınmışız. Ben daha uzağız zannediyordum oraya.
Evet. Yok, gidilir yani oraya da.
Evet. E, London Eye falan nerede? Tower Bridge oradaysa.
London Eye tam zıttımız. O gözükmez buradan.
Aa.
Şu Sky Garden giremediğimiz. Tabi burada biraz daha küçük versiyon olduğu için boyumuz yetmedi oraya kadar.
<laughs>
Şurası Canary Wharf. Orada da yine bir ton finansçı biraz daha orada da var yani.
Ha, orası da diğer um, City Center, ha, Bank Center.
Bir bank, aynen orası da şey finans center aslında.
Anladım.
Burası da biraz öyle. Orası da öyle. Londra'nın bütün olayı finans olduğu için bina yetmiyor yani.
Anladım. Çok pardon. Ay. Şurası. Ya. <laughs> Sağlamdır herhalde. Hmm, güzelmiş. Bakın böyle aşağısı, yukarısı. Teras falan yapmışlar sanırım. Böyle içerisi de garden işte. Şu an Liverpool Street'teyiz. Burası da e, ana istasyonlardan biriymiş. Hem buluşma mekanı vesaire olarak. Zaten diğer yerlere göre de daha kalabalık şu anda. Bayağı güzel bir şehrin canlı olduğu bir yer. Şimdi biz de yemek yemeye gidiyoruz, değil mi?
Çeşitli opsiyonlar var herhalde.
Evet, bayağı British kafeler falan. Sets var ya.
Ne var?
Buranın Starbucks'ıymış. Yani videodakileri diyorum.
Evet.
<laughs> Aa, Five Guys var. Bir dakika dur. Tişörtümü giydim <laughs> altıma. Çünkü burada gerçekten kat kat giyinmek önemli. Hem umbrellanız yanınızda olacak, hem işte kazağınız, tişörtünüz içinizde olacak. Evet, yüzde yüz katıldı. Selman da burada iki buçuk yıldır yaşıyor.
Aynen. <laughs>
Önemli. O yüzden tipleri veriyor. Aa, kokteyl bar varmış bak. Bu arada hemen promote edelim.
Ne?
Selman'ın bir uygulaması var. Dogs Connect.
Ha. Vallahi on kişi indirdi yani.
<laughs>
<laughs> İndiren olursa sevinirim ya.
Eğer köpeğiniz varsa, e, sosyalleşmesini istiyorsanız, ihtiyaçlarını görmek istiyorsanız indirebilirsiniz. Çok güzel bir uygulama. <laughs> Kesinlikle. Ben de bir köpek sahibi, ne olur indirin.
Vallahi ne olur indirin.
<laughs> Dilenci değilim.
Yani
Yanlış anlama, dilenci değilim.
değilim, marketing böyle yapıyorum.
<laughs> Bir köpek sahibi olarak kullanacağınızı, hani faydalı olacağını düşünüyorum açıkçası. Evet, nereye çıktık bu arada?
Burası da eee Spitalfields Market diye geçiyor.
Ha.
Food market var arka tarafta. Yemek yerleri.
Okey.
İnsanlar oturuyor, bak içiyor. Şurada kocaman televizyon var bak. Herkes orada oturuyor.
Aa,
Orada mesela oturup işte bir şeyler yiyebilir.
evet. Evet, bayağı tatlı.
Şimdi bunun solu da market yani. İçeriye gireceğiz şimdi.
Ha, tamam. Burası bayağı turistik bu arada ya.
Girebilen bir yer yani. Turistik turistik güzel yani. Bayağı merkezdeyiz şu an.
Evet. Şey, Gymshark diye bir gym varmış.
Ha, Cuma, evet o da var.
Herkes de Gymshark tişörtü. Hani herkes <laughs> Londra Belediyesi.
Belediye dağıtıyor, Londra Belediyesi.
Hani dur Market Hall'u çekelim. Şimdi buradan itibaren sanırım değil mi? Aa evet, o güzelmiş. Ya normalde Market Hall deyince özellikle Avrupa'da bayağı pis böyle şeyler oluyor ya.
Ha aynen. Burası temiz ya.
Şey tezgahtarların bulunduğu özellikle.
Burada da var. Ama temiz abi işte.
Aynen daha abi biz U K'deyiz kendinize gelin tribi var mimaride birazcık daha sanki. Güzel yerler de var. Yanında tezgahtarlar var. Ama daha hani düzgün. Aa dart falan oynuyorlar. Biz nerede yiyeceğiz?
Burada da oturabiliriz.
Ben bilmiyorum, senin önermen lazım.
Ya buradaki her yer güzel yani. Hani yemek olarak.
Ha.
Bak Brother Marcus da güzeldir. Şey Mediterranean yani bize yakın. Akdeniz yemeği. İstiyorsan.
Olabilir o zaman. Ama şu İtalyan sandviçini merak etmedim değil.
Tamam İtalyan sandviçine. Ama orada da oturacak yer yok.
Aa tamam. O zaman buraya mı girsek?
Tamam buraya bakabiliriz.
Hadi bakalım Brother Marcus. Şimdi böyle bir menü var. İsteyen durdurup baksın. <laughs> Böyle bir mekan. Daha Mediterranean. Biz ne seçtik?
Biz ee, Greek salat,
Greek salat söyledik. Ay söyle söyleyeceğiz. Köf, Greek köfte.
Greek köfte, Urfa çili.
Bir de Urfa çili şey yaptık. Böyle daha... Burası hala Market Hall'un içindeyiz bu arada. Öyle. Şimdi biraz bir şeyler yiyip muhabbet etmece. Şimdi valla acıkmışız, ne yalan söyleyeyim. O yüzden yemeği falan çekmeyi unuttum. Ama zaten böyle Türk yemeklerine çok benzeyen bir yemek grubuydu. Ee, zaten Urfa çili falan yazıyordu yani. Neyse şimdi e, simmi, telefon numaram artık İngilizce yapmam lazım. <laughs> Onun için bir sim almaya gideceğiz. Valla en uygun neyse onu alacağım. Paket falan hiç bilmiyorum. Göreceğiz bakalım. Evet, sanki gözle görülüyor. Şimdi Selman dedi ki ada ülkesi olduğu için aşırı hızlı hareket ediyor bulutlar falan da. Gerçekten aşırı açtı yani. yediden sonra da çok açıyormuş. Bisiklet çevirip yemek yiyorlar aynı anda, öyle mi? Tatlı bayağı.
Evet abi.
<laughs> Şimdi bu bölgenin adını söylesene, neydi? <laughs> Shoreditch'teyiz.
Shoreditch'teyiz.
Burası daha az tekin bir yer.
Yani aynen ama işte gençlerin daha çok olduğu yer.
Ha, bu East London diye mi geçiyordu?
Evet, East London'dayız şu an.
Tamam, East London'dayız.
Doğu Londra.
Doğu Londra.
Grafitiler falan işte bu.
Şöyle. Sokaklar biraz daha, bir tık daha böyle. Burada hava birazcık da birden rüzgarlandı mesela. Ona göre giyinmeniz gerekiyor.
Londra hep rüzgarlı ya. Evet, ben tişört giydim arkadaşlar, donuyorum.
<laughs>
Solda doğru gidersek.
Ay.
Ama güzel duruyor.
Evet, burada sıra var. Burası bir bagelcıymış. Şurada da bir tane var.
İkisi de ünlü.
İkisi de bayağı ünlüymüş.
Bagelci.
Bagel. Gelirseniz uğrarsınız. Aklınızda bulunsun.
Ya.
Şimdi burası ne? Sainsbury Local'dan sim kartı aldım. on pound. on pound.
Bir puan da aldın ya.
Ha, bir pound'u aldım ama faturanın içerisinde şu an kontürlü.
Fatura değil, kontör.
Evet. <laughs> Kontürün içerisinde on pound kırk.
Her bilgi yanlış ulan.
<laughs>
<laughs> Bu nasıl YouTube arkadaş?
Hayır hayır. Hepsini toparlayacağım. Şimdi bunu bir pound'a aldım. Kontürlü bir hat bir ay boyunca on pound kırk gigabayt, sonrasında devam ettirmek istersem arkasında altmış gigabayt on pound'a gibi bilgiler yazmışlar. Kendim uygulamadan bunu kuracağım ve e, öyle devam ettirmiş olacağım. Bu kadar. <laughs> Tamam.
Evet. Evet. Bu sefer doğru oldu.
<laughs> Okay. Bu arada bayağı açtı. Zaten Selman dedi ki hava kapandıktan sonra, yani güneş battıktan sonra <laughs> hava açıyor gibi böyle bir şey varmış havada.
Ya açtı biraz.
Gerçekten açtı. Bulutlar falan gitti yani. Evet, sim kartımı da aldık sağ olsun. Sağ olsun Selman çok yardımcı oldu. Ee, Selman'a bay bay diyoruz. Biz hayatımıza devam edeceğiz. <laughs> Teşekkür ederiz.
Sen buradan sonra metroyla şuradan da girebilirsin, daha iyi.
Buradan mı? Ha, tamam, evet. <laughs> Öyle. <laughs> Bay bay Selman. <laughs> Şimdi şöyle bir saçmalık oldu. WhatsApp'ta bana gruplardaki yeni mesajlar geliyor. Görüyorum ama asla şey yapamıyorum. Mesaj atamıyorum. Hatta buraya şey koyacağım. E, ekran görüntüsünü koyacağım. ChatGPT'ye sorduğumda WhatsApp'ın klasik bir bug'ı olduğu gözüküyordu. Telefonu da tekrar başlattım. Olmadı. Ayarlardan sohbet yedeği yaptıktan sonra WhatsApp'ı tekrar yükle diyor. Onu deneyeceğim. Bir de sürümüne bak diyor. Şimdi metroda olduğum için hepsine tek tek bakamıyorum. Bayağı bir kurcalayacağım. Ama en son çözüm gruplardan tek tek insanların, yöneticilerin e, şey numarayı eklemek olduğunu söylüyor. Da yani hangi bir gruba sonuçta ekleyecekler ki insanlar? Ben WhatsApp'a seslendim. Neyse şimdi e, eve gidiyorum. Önce Richmond'a uğrayıp bazı eksiklerim vardı oda için. Eğer saat şu anda sekiz falan galiba. Eğer şey kapanmadıysa bir yerler gidip oradaki ya, e, yastık gibi <laughs> eksiklerim oda için alacağım. Şimdi Lidl'a geldim. Odamda birkaç eksiğim var. Şey gibi. Önce sağ, sonra sol, sonra sağ. <laughs> Burada öyle. E, yastıktı, <laughs> aynalık gibi. Onları almam gerekiyor. O yüzden Lidl Türkiye'de yok. Lidl bu arada fiyat performans bir yer. Poundland de var aslında eğer bir şeyler alacaksanız. Galiba yanlış section'dayım ama neyse. Ee, Tesco var. Onun dışında bunlar daha uygun fiyatlı olanlar. Bir iki yerde var. Boots var. O daha bir tık daha kozmetik tarzı. Neyse. Ee, normal bildiğiniz süpermarket gibi aslında ama daha böyle büyük bir market. Bu şekilde aslında.
Lidl'dan çıktım şimdi, iki yastık yedi euro, sekiz euroydu. Amazon'da altı euroydu. Bir gece daha beklemek istemedim açıkçası. Çünkü boynum artık ağrımaya başladı. Ee, bir de atıştırmalık sabah kahvaltılık bir şeyler aldım. Aslında e, kahvaltı var ama hani ne olur ne olmaz dolaba atayım ya da bazen şekerim düşüyor. Çünkü akşamları yiyebileceğim hani ekmek, füme, peynir, labne gibi düşündüm açıkçası hani yaparsam. Ee, onun dışında yine şekerim için kuru yemiş aldım. Ama şeyi unuttum. Bıçak almayı unuttum. Labne sürerken falan. Artık yurt arkadaşlarımdan birini isteyeceğim. Ben Amazon'dan yastık yastık sipariş etmiştim aslında. Ay. Ben Amazon'dan yastık sipariş etmiştim aslında ama e, yastık kılıfı sipariş etmişim. O yüzden orada beş pound hakkım var. Geri iade edeceğim için. Oradan artık çatal kaşık gibi şeyleri söyleyeceğim. Um, şimdilik öyle. Okula geldim, kampüse. Ve hani um, otobüsten <laughs> bir kalktım, pantolonum ıslak. Galiba oturduğum yer ıslakmış. Zannettim ki ay zannettim ki poşetim de bir şey patladı falan. Her şeye baktım kuru ve bugün daha çamaşır yıkamıştım ya. Of, ve çamaşırları haftalık yıkıyoruz. Yani gerçekten kendi paramı kazanmaya o kadar alışmıştım ki şu an öğrenci olmak bir tık zorluyor. Para kontrolü, hani ekonomiyi tekrar kontrol etmek gerekiyor. Bir an önce acilen, acilen bir an önce part-time bir işe girmem gerekiyor. Bir iş bulmam ve paramı kazanmam lazım. Böyle oh, çok zor oluyor. Yani çok zor değil açıkçası. Yalan yok hani ama of, bilmiyorum. Evet, yastığımızı açıyoruz. Açılış videosu. I mean, see, I I'm glad that I was so because it's so thin. Yeah, yeah, it's better to have two. Evet, yastık kılıfımın içerisinde şeyim vardı, sweatshirt'üm vardı. Ee, sonunda sweatshirt'ümü kullanabileceğim. Finally I can use it. <laughs> Hmm, Okay. Say hi to my YouTube channel. <laughs> She's Kushi, my roommate. Um, o da arkadaşım. Çok tatlı biri. Aynı zamanda Amazon'dan yorganım da gelmiş. Bunu da açacağız. Anneme söyle. Anne bunu izlersen
Anne! Anne!
eğer özür dilerim. Ee, anneme söylemedim yastığım olmadığını, evhamlanmasın diye. Onlar verecek anne, tamam boş ver boş ver falan dedim. Çünkü e, bir şey sığmayacaktı valizime ve annemin şey olmasını istemedim açıkçası. Ee, endişelenmesini istemedim.
Bu arada bizimkilerden gerçekten çok daha farklı bir kumaş yapısı var. Yani böyle naylonumsu. Asla pamuk değil zaten. Polyester. Evet, polyester. Bunu da kurduktan sonra yatacağım çünkü yorucu bir gündü. Bugün toplam on dört bin adım atmışız. Öyle. Görüşürüz. İyi geceler. Bay bay.